Monster strike içi boş mu hayır abi dolu oh shit i'm <laughs> Ayşe orospu çocuğu onu. <laughs> Geçen şeyi okudum ya bir tane. Ee, çok eski değil lan bu. Arkadaşımız aga arkadaşımız yaptık. Ardından eski be aga be. Doğum, şey, doğum kontrol hapını içtim. Hamile olma ihtimali var mı? Kendisi içmiş abi. <gülüyor> <gülüyor> bak bak. Bak şu piçe bakın şu piçe yerleştirecek kadroları. Asfalt yasak onları yerleştirecek. Ben de bu kadar. Ben kaç yaşındayım? Neydi? Bir dakika. O neydi ya? Ben kaç yaşındayım? Kaç yaşındayım? Kaç yaşındayım? Kaç geçmişim var Arada bir buraya. Tamam abi işte. Güzelik. Peki. Ne yaptın? DJ TETO Oğlum burası Twitch lan Twitch burada Twitch var Twitch. O kadar hızlı ki kimse orospu çocuğu olduğunu görmeyecek. Ve sen bunu yakalamışsın. Evet. Arkadaşın mı senin? Hayır. Kim? Te senin sesinden biri bilmiyorum. Çok iyi. Abi. helal olsun. Evet. Bravo bırakıyorum. Valla helal olsun. Bu <laughs> çocuğu çocuğu alın abi. Bu çocuğu VIP yapın bir şey yapın. Rafa da var. Ve hatta AWP. Geliyorum. Vuracağım onu. Başlıyor. Aa flash geldi Geliyorlar Geliyorlar nice abi Ve palaz varmış Merhabalar amk var. Ya yeter be Kemal vpc yapayım bak Oh shit siktir evden Ha yok devam ediyor peki. Ne o? Neyi devam ediyor? Ezan abi üçüncü kez okuyor da. <laughs> Üç tane farklı makamdan okudu şimdi camdan bağıracağım yani. <laughs> Bu şekilde yani bir kız gelse Asaf senden şöyle bir kız gelse su satacağım dese alır mısın dese almaz mısın? <laughs> böyle <Bözek gülüyor> ağzını açar dört der böyle ha bana bana kodu. Kız arkadaşım onu başka zaman. Ya şey siktir lan yine. <laughs> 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 Akşam Türkiye İzlanda maçı var. O maçı izleyeceğim abi. O o İzlanda köpeklerini onu İzlanda'dan izleyenim varsa onun da bana koyayım. Şu an tarihle aranız nasıl? İyi. Çok iyi. Evet. <laughs> Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır? Eee Adolf Hitler. Ananı avradını sikiyim. Ananı avradını sikeyim. <laughs> ne bu? Sen? Hayır o ses montaj bir kere. Götümü mü kaşıyorum ben burada? Sırtını kaşıyorsun. Sırtımı kaşıyorum. Aa, ben bilemedim. Götüme parmak sokuyorum bırak <gülüyor> <gülüyor> Bence <gülüyor> net <resim gülüyor> ya. Sen her türlü Vesta oynaman gerekiyor falan dedi. Dedim Levol sen ne diyorsun? Sonra ya. ne yazdı biliyor musun Levol? <laughs> <laughs> Büyük harflerle. Yazın bir kenara bu oyunda dünyanın en iyisi söyleniyor. <laughs> <gülüyor> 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 Sen de var mı şu Aynen bu şey beta bilmem ne sesi var. Ya. Abi ben <laughs> çok iyi. Hatırlıyor musunuz bu kuşu? <laughs> ben biliyorum. Abi çok iyi ya. Sen de var mı <laughs> Aynen bu şey beta bilmem ne sesi ben ama Renegade <laughs> Serkan hadi beyler şu treni bir tamamlayalım be demiş ve çuf çufu makinisti olmuş ya çuf çufun. Serkan 1881 için çok teşekkür ederim bro Eyvallah cansın bir tanesi. Blue şu TR 20. renk ya Yago 3 aydır. Diğerlerini okuyacağım arkadaşlar. Kardeşim nasıl bir çetin var? Bir soru sordum. 1000 kişi fısıltıdan cevap verdi sağ olsunlar. Serkan onlar öyledir. Paranın kokusunu alırlar Serkan. <gülüyor> <gülüyor> Okan 3 lira abi Okan dedin burada mı dedin ya ben sandım adaşım varmış abi desene abi özür dilerim Okan Aga Ya Allah aşkına salarsın koç ordu kafana koyayım ya <laughs> Alırsın oh abi. Bakın Relegi TV bir şirket mi? Vergi veriyor musun? Alırlar abi alırlar Serkan. Yap kara kazanmıyoruz <laughs> ki vergi <ben, ne> vereyim <laughs> anasını. <adamları. gülüyor> Allah Allah. Para kazansak verirdim. <laughs> İçeri atmamıştım da o otomatik attı gel. <laughs> Oğlum o ikimiz de kesmeyecek değil mi? Alo. Çok yemeş <laughs> hayvana. Sen alın lan. Abi 5'te 3 vurmaz ama ya. <laughs> <laughs> ya. Beyliğe 5 vurmaz. Beş Hı -hı. abi! Hı -hı. Oğlum, ben bu fanim olması niye yeni izliyor gibiyim Burak? <laughs> Unutmuş Bilmiyorum. mu bana koyayım? Tepkilerim falan i̇şte. şu an orijinal tepki yani. Kasları görüyor musun yalnız? Ama var ya öf. Fena. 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 Sen spora gidiyordun değil mi bu videonun önce falan? Bu İçer ara, falan spor. bu ara spora gidiyordum. Bak şu an öyle bir şey yapsam böyle bıngıl bıngıl gözükür. <laughs> Ama bu ara spora gidiyordum. Abi. Yalanırsın. Neden 5 vuruyor enib bir ya? Dur dur dur. Neyi yapıyorduk lan dur. Neler yapıyorduk? <laughs> abi önceki tane BF ver abi. Dur dur önce şunu vereceğim önce en önemlisi bu. Abi çık. <laughs> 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 Blokuyu herkes kapıştı. Tamam Bilmiyorum. tamam atak sıktı aldım Mert. Blitz Crank taşıyacağım şimdi. <laughs> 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 Blitz <tractine gülüyor> <meilleur> <laughs> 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 lan? Misklik. It... <laughs> en iyisi ilk TFT değil miydi ya? İlk patch. Evet ben kanka öyle gerçekten abi. öyleydi ya. En güzeli yani, işte oydu yok... ya. Çok, eğ çok eğlenmiştim ben. Dur dur şöyle sikeyim seni. Bir gel de bir sikiyim seni gel. <laughs> <laughs> Şu <Şim gülüyor> çok iyi. <değişim. gülüyor> şim. Yarın geliyorum Bursa'ya. <laughs> Bak gel abi gel. <laughs> Ama nerede kalacağım? ayarlarsın sen abi. Ayarlayamazsam beraber yatarız. Yatarız abi ne olacak? Harbi mi diyorsun? Harbi mi mi kalıyorsun? Ar Tabii Bunu nasıl karşılarlar? <laughs> ne diyecekler abi? Gel bakan gibi karşılarlar ne yapıyorsun lan ya? Allah Allah Evet hoş değil <laughs> Fethi olsa bunu yapmaz Bu kadar da yapmaz Fethi Abi Fethi'nin daha böyle şey istekleri var. <laughs> ama çok ilginç olacak ya. Sabah özel yayın açtık. Böyle de. Chat'i görebiliyorlar mı acaba? Chat'i görebilseler çok komik olur. İşte chat gülüyor ama izleyemiyor. <laughs> Çocukları açmadım Ferit abi. <laughs> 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 ne yaptı? Gümüş mü abone <laughs> koyayım? Hala sabah özel yayın açmadım. Onu bir ara yapalım. O. Ama sabuzar yayın ayrı bir anlamı olmalı. Yani sabuzar yayın açıyorsam eğer farklı bir şey yapmam lazım. Yani o yayına özel giyinmem lazım falan. Çekelim abi. <gülüyor> <gülüyor> Yok mu bir toplu trenimiz? Tatilde 1200 <laughs> kişi. <Çıkışı>. Havuzdayken <laughs> aç yolumuzu bulalım. Abi mi diyorsunuz? Aa, tatilde sab özel yayını. Oy, patlar ha. Havuz özel. Mantıklı. Sablar ne diyorsunuz? Pogat, pogat, pogat. Telefondan açılabiliyor mu ki sab özel Eğer öyle bir şey oluyorsa yaparım. çıplaksa okey. Yani havuzda çıplak gireceğim. Tabi mayonla. Aradan doğma nüğü beklemiyorsunuz herhalde beni. Oho. <laughs> Bedelli kanka. Bedelli <gülüyor> <gülüyor> Abi neymiş Eren <herhal> ya? <laughs> Abi ne <istiyordum>, o ne? <gülüyor> <gülüyor> Hayatımda ilk defa gördüm. Yemin ederim bak. Ha short geldi, short geçirmiyor ben her. Gel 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 gel. var. Lan çıkın. çık çık. Olur basla. Ne bas? Basla. Allah sizi kahretsin. Lightning take the trust factor. Mıştık is lower than your. Mıştık. Adam sunur. <laughs> <laughs> Efendim. Hiç hack açtın mı? Doğru bir söyle ama. Yoo. O yo Oyyo, söyle... biraz böyle ne sanki. Ne ya? Yok, yok abi. Açtın mı açmadın mı oğlum bak doğruyu söyle. Açmadım. Hiç. Kanka öptüm seni. Emre öptüm. Açtım da bunu da açmadım yani. <laughs> Al var ya ses tonundan anladım ya. Ses tonundan anladım açtı. Ulan bıçtık. Ulan Mustafa. <laughs> Neden açtın Mustafa? Neden açtım? <laughs> Herkes açıyor bir bir abi. Bir Çok mantıklı olma koyayım ya. <laughs> <Güzel la. gülüyor> gitme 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 oraya gitme. <gülüyor> <gülüyor> abi bir alsana gel <laughs> bile. Abi. <gülüyor> Onu katırım tam Kanka. Bende, <laughs> bende var bende var. Kanka. Tamam tamam ben Abi bunu al. Al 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 al. <laughs> <laughs> Lan sanki ekmek bıçağı attı kamera koyuyor. <laughs> Oo kaybettik bunu da güzel. Abi şey geldi. Ay kitabı! Garen'e tek attı. Zed. Crit at. Zed crit at. Z. veremem ana koydum atıyordun tadı. Zed. Crit, at. <laughs> at crit atmadı ya. Nasıl? <laughs> abi ben galiba gelemeyeceğim yerime başka birisini ha. Ne oldu abi? Kusura bakmayın. Babam mı geldi? Abi. Yo. Sen mi oldun? Ne oldu ne abi? Kalma? Ne Neye karar? Niye karar değişti yani? Arkadaşlarım çağırdı da abi. Apex girelim diye tuturdular. tamam abi iyi oyunlar size. Görüşürüz kendine. Tamam iyi. abi. Görüşürüz. Bay bay. Kralımık. Kralımık. bir tane çekseler arkadaş Allah aşkına. Göt gibi kalmışım ya. Vallahi tertemiz. Atakster birinci olduk iyi ki girmemiş. Peki kral. <laughs> Videoyu likelemeyi, kanalı bak, kanala bak, abone olmayı, bak. yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.